Baharda gelmedin, yazda gelseydin. Ah benim hazanım, Eylül bakışlım. Nasıl sevdiğimi sen de bilseydin. Ah benim hazanım, Eylül bakışlım. Kaderimi baştan çizemez miydin? Bu kördüğümü sen çözemez miydin? Daha önceleri gelemez miydin? Ah benim hazanım, Eylül bakışlım. Kaç gece terk ettim, kaç sabah koştum. Seninle doluydum, sensiz bomboştum. Geç olsa da aşkı sende bulmuştum. Ah benim hazanım, Eylül bakışlım. Kalbim sarıl diyor, aklımsa bırak. Gönlüm hep seninle, ellerim uzak. Sen yolun başında, ben de son durak. Ah benim hazanım, Eylül bakışlım.